Hasan.
Schatz, bist du schon wach? Frühstück ist fertig.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Ich hab dir frischen Orangensaft gemacht. Trink den zuerst.
Dankeschön.
Oy, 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 oy. Ben senin canını yerim, yerim.
Babam erken mi gitti?
Hiç gelmedi ki.
Hadi eyvallah.
Menekşe'yi işe ben götüreceğim ama almaya gidemeyeceğim. Sen alır mısın abi?
Alırız.
Hadi Allah'a emanet.
Menekşe!
Geliyor. Hadi kuzum.
Bu suratla sokağa çıkamam nine. Halil görünce...
Menekşe! Geç kalıyorum kız.
Cıngar çıkmasın. Hadi benim yavrum.
Ha. Ver telefonunu. Versene. Niye kapattın kız? Biri arar diye mi korkuyorsun?
Uğraşma kızla. Uğraşma dürzü. Ne? Ne bakıyorsun? Yürü. Yürü git.
Hasta eder adamı ya.
Yürü.
Hello Middles. Cheers. Bugün Mustafa gene gelecek. İşlemlere başlayacağız. Duydun acele ediyor. Yakında telli duvaklı gelin olacaksın. Parası pulu da var. İş de kuracaksın. Daha ne istiyorsun? Çıkışta Yusuf abim gelecek. Bekle. O gelmeden sakın adımını dışarı atma.
Gardiyanlarımı beklerim.
Menekşe, adamı hasta etme.
Günaydın.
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 Menekşe? Menekşe dur. Menekşe.
Yok bir şey.
Menekşe. Menekşe ne oldu sana? Kim yaptı?
Yaşatmazlar seni kızım. Seni de Halil'i de.
Önemli değil.
Baban mı? Geç kaldığın için mi yaptı? Tamam. Benim yüzümden. Değil mi? Menekşem. Menekşe. Geçecek. Hepsi bitecek. Sana söz veriyorum. Bunların hepsi geçecek. Yaşadıklarını unutturacağım sana. Biraz daha sabret. Biraz daha sabret. Tamam mı?
Wir haben schon längst geöffnet. Warum habt ihr noch nicht angefangen? Die Bestellung ist noch nicht fertig.
Tut mir leid, Frau Borg.
Komm.
Okey.
Okey.
Oo, günaydın Mustafa. Erkencisin oğlum.
Kusura bakmayın.
Sen kusura bakma, biz geç kaldık. Bir müşteri çağırdı, oraya gittik. Oğlum bana da çay getir. Kadir de gelmemiş.
Gelir.
Ee, ne var ne yok?
Çok şükür. Düğün için konuşalım diye geldim. Takıydı falan neler istenir? Buralarda adetler nelerdir bilmem.
Vallahi buralıyız dedikse adetimiz aynıdır. Memlekette nasılsa burada da öyledir.
Selamünaleyküm. Vay Mustafa, hoş geldin.
Sağ olasın, hoş bulduk.
Menekşe'yi işe bıraktım geldim. Artık böyle. Kocasına teslim edene kadar nişanlı kızı biz getirip götüreceğiz. Menekşe artık bize emanettir.
Allah razı olsun.
Bana da getir lan. Abim nerede?
Gelir birazdan.
Ya değil mi? Biz daha Yusuf abiyle tanışamadık.
Ya.
Bunlar nasıl insan? Bir baba evladını nasıl öldürebilir? Deli olmalı yani.
Hiç acımam. Gözünün yaşına bakmam, sıkı veririm. Seni de beni de haberlerde söylerler böyle.
Menekşe. Ne oldu?
Yok bir şey.
Halil. İnge seni çağırıyor.
Halil, du hast schon wieder deine Papiere vergessen.
Ah, ich werde es machen. Nächste Woche haben Sie die.
Ich mahne dich. Ich will wegen dir keine Probleme mit der Ausländerbehörde haben.
Keine Sorge. Ich erledige das.
Niye çağırmış?
Evraklarımı soruyor.
Alo.
Sana da alo. Hoş geldin.
Bak eniştemle tanıştım.
Oo.
Menekşe'yi verdik.
Hayırlı uğurlu olsun. Buyurun, başımızın üstünde yeriniz var. Oturun şöyle. Oğlum kahve yap damadımıza.
Sağ olasın.
Mustafa, Yılmaz abi.
Memnun oldum.
Ben de.
Eyvallah.
Yılmaz abi de senin gibi gelmiş buraya. Buradan biriyle evlenmiş, iş kurmuş.
Hanımım Türk.
Allah mesut etsin.
Bak arı gibi çalışıyor bu kahve. Mustafa da iş kuracak Yılmaz abi.
Ne yapacaksınız?
Vallahi bilmem artık, düşünüyoruz.
Ha Yusuf abi. Gelsene ya. Bak kim var burada?
Selamünaleyküm.
Mustafa.
Saygılar abi.
Yusuf abim eniştemle tanışmadı daha.
Hadi ya.
Abim hepimizden çok çalışıyor ya.
Hoş geldiniz.
Sizi bizi bırak artık, akraba alıyoruz ya.
Ha ya. Siz burada mısınız?
Takılıyoruz biz burada.
Hmm. İyi. Akşam evde görüşürüz. Hadi eyvallah.
Aç yüz.
Yusuf abi bu işe pek razı değil galiba.
Nereden çıkardın ya? Onun tipi öyle. Babam razı olduktan sonra kimseye laf düşmez.
In Ordnung.
Menekşe. Abin geldi.
Frau Burg, kann ich jetzt gehen?
Okay. Aber dafür musst du morgen eine halbe Stunde länger arbeiten.
Okay. Geliyorum. Ben çıkıyorum.
Daha erken.
Abim geldi.
Niye?
Beni almaya işte.
Yalnız bırakmıyorlar artık.
Bir işimiz var ondan. Hadi yarın görüşürüz.
Ararım.
Telefonumu aldılar. Guten Abend.
Guten Abend.